Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün CSGO'dayım. Bu hesabı yeni açtım arkadaşlar. O yüzden birinci seviye. Yani dolayısıyla sadece birkaç mod açık, rekabetçi açık değil. O yüzden sadece maalesef bu modları oynayabiliyorum. Üçüncü seviyeye kadar bu modlar gelecek doğal olarak. Şu an ölüm maçındayım gördüğünüz gibi. Üçüncü seviye olduktan sonra rekabetçi konuşamadım niyeyse. Rekabetçi maçlarına başlayacağım. Ölüm maçında mikrofonu açıp şarkı söyleyen gabayları direkt engelleyeceğim ki siz rahatsız olmayın. Hem ben rahatsız olmayayım hem siz rahatsız olmayın. Bu sıkıcı bir durum tabii bir süre sonra. O birisi ateş etti bana. Vurdum mu ona? Vurmuşumdur. Aa, o benden daha iyi çıktı yalnız. Tebrik ederim bro. AK oynamaya çalışacağım ya. Bu aslında bir genelleme iyi olmaz ama. Abi çok kötüyüm be. Gerçekten çok kötüyüm. Oha, altın bobin StatTrak. Abi ölüm maçında fazla zenginler oluyor ya. Bu niye ki? Oh, spreyim çok iyi. Aa, arkadaş bıçakladı beni lan. Bayoneti falan. Abi çok zenginsiniz ya. Ben de adam akıllı skin dahi yok. Eyvallah, beleşe durmuş orada. Oha, nasıl yaptım ben bunu lan? İki kişi birden aldım abi. Oha, gururlandım var ya bak. İşte bu be. Abi gururlandım gerçekten. As. Herif arkadan geçirdi ya. Bir dahaki roundda AK almayacağım. Abi neredesin? Oba, şurada şurada şurada. As, vuramadık ya. Abi yine StatTrak altın bobin. Adam hep onu oynuyor sanırım. AWP bu map'te çok iyi gitmez bence ama ya map seçmek ayıp olur. İyi olmaz AWP için. Ama işte çok oynadığım bir harita değil burası. Mirage. Abi birisi bana sıktı.
Ölmek istersen. O AWP. O bıçaklıyordu be. Bir tane yanımda AWP vardı sanırım. Bıçaklıyordu beni. Ne silah gelirse onunla gitmeye gideyim bari birkaç round için. Ne çıkarsa baktıma. Oyun sesinden ve oyun sesindeki kalitesizlik ve benim mikrofonumdaki kalitesizlikten dolayı özür dilerim arkadaşlar. Bunu en yakın süre içerisinde yenilemeye çalışacağım. Çok iyi be. Normalden daha iyi oynuyorum şu an. Sanırım. Abi bir adam bıçaklayabilirsem çok güzel olur. Neden yapıyorsun ki bunu? Oo tamam. O abi bu herif fazlasıyla zengin galiba yalnız. Stat traktör, stat traktör. Vuramadım lanet olsun. Abi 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 arkamda. Abi birisini vururken diğeri geldi ya. O yüzden karıştı. AK gideyim tekrar. Glock 18 bu arada çok güzel bir tabanca bence arkadaşlar. Hani ilk roundlarda rekabetçide falan ben genelde teröristken falan zırhla Glock 18 gidiyorum. Çok eğlenceli bir tabanca bence. Tekmen de güzel bir seçim aslında ama bence Glock daha güzel. Bir saniye. Helal ve çok güzel vurdu bizimki. Bende bir de ping sorunu olduğu için daha geç vuruyorum arkadaşlar. Yani birebir çatışmaya girsek adamla mesela aynı anda ölmemiz gerekirken pingi de az olduğu için o beni öldürmüş oluyor. Abi ya. Vurabilseydim keşke onu. Oto sniper geldi. Dur lan P90 noob olacağım şimdi. Abi abi. Ya bıçaklamak istemiştim ben onu ama. Onu bıçaklamak da asıl amacım da maalesef başaramadım. SSG deneyeceğim arkadaşlar. SSG de gerçekten iyi. Hadi bakalım. Bu haritada hani çok kişi var zaten. Abi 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 abi. Of of of. Yine bu adam. Fazla zengin ama bana yararı olmayan adam. Arkadaşlar bu arada Deagle'da iyi değilim. Ya çok iyi değilim daha doğrusu. Rezil diyemem de. Hani çok iyi değilim. Kötü oynuyorum birazcık. Ona alışmaya çalışacağım video boyunca. Bu arkadaşa karşı sessiz kalmayı tercih ediyorum. Şurada şurada.
Yine o adam, yine o adam abi. Ben en iyisi tek nine diyorum ya. Desert Eagle almayacağım. Deagle almayacağım. Oba, vurdum ya lan adamı. Bitti be.
Easy.
Kısa sürdü bu. Arkadaşlar bir daha gireceğim. Bir ölüm maçı daha gireceğim. Yoksa video bayağı kısa olacak. Hani çektiğime dahi değmeyecek. O yüzden bir maç daha gireceğim. Ölüm maçı yine. Mirage'ı seçeceğim ki uzun sürmesin.
Чисто судьба раздавал. По-пацански.
Arkadaşlar bir de küçük bir şey söyleyeceğim. Videosunu çekmemi istediğiniz oyunları bunun altına yazarsanız çok memnun olurum. Beraber online olursa beraber de oynayabiliriz. Skype adresimi açıklamada vereceğim. Ya da video sonunda kendim de söyleyebilirim. Bir de bir sonraki CS:GO videomda silah yarışı girmeyi düşünüyorum. Steam linkimi de vereceğim. Oradan eklerseniz beraber girebiliriz. Hani aklınızda bulunsun diye söylemek istedim bunu da. 3. seviye olana kadar basit eğlence çekmeyi düşünmüyorum. Çok kalabalık oluyor. Bir de hani tekrar doğmuyoruz ya öldükten sonra round bitene kadar. Bu çok kötü bir şey bence. O yüzden ölüm maçını tercih ediyorum arkadaşlar. Başladı evet. Teröristlere geçeceğim yine. Galil'i normalde hiç oynamam. Famas da Galil'i. Aa, öldürdüm ya lan. Galil'i normalde hiç oynamam gerçekten arkadaşlar. Hem de hiç. Oo. <laughs> Adam benim peşimi hala bırakmadı yalnız. Yine bu adamı öldüm ben. Oba, heriften intikamımı aldım yalnız. Has ve fark ettim ya oradan ya sağdan geleceğini düşünmüştüm adamın. Oto noob olacağım bak. Aa, dur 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 dur. Adam sıktı sanırım. Çık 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 hemen ölmeden silah değiştirelim. Deagle da geldi hayrına. No scope deneyeyim mi be? Ha? Yapar mıyım? Abi dibimdekini vuramadım. Bence ben no scope'u biraz zor yaparım. Normalde yaptığım bir şey ama şu an yapamadım neyse. Oh, hadi bakalım. Acaba kaçıncı olacağız oyun sonunda? Merak ediyorum açıkçası. Abi adam dibimdeydi ve benim rezilliğim yüzünden kaçtı. Çok güzel, çok güzel. Ya ben AWP'de çok daha iyiyim aslında. Niye böyle oldu ki şimdi? Of abi of, birinizi vururken diğerinizi vurmasanız çok tatlı takımsınız aslında, biliyor musun?
Normalde AK için özel bir crosshair kullanıyordum. Bir süre öncesine kadar. CS:GO yeni aldığım için tabii kayboldu. As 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 as. Abi adam geldi yalnız. Güzel. Bizimkiler de olsun. Of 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 of. Hadi aslanım. O abi karbon attı ya lan. Adam karbon attı abi yanlışlıkla ya da hakkıyla bir şey söylemek düşmez bana. Güzel, bana doğru kafa atan bir adamı öldürmemek kötü olurdu zaten. Ne kadar çok skor yaparsak o kadar fazla. Oba! Yanlışlıkla headshot attım lan adama. Biliyorsunuz ne kadar çok adam öldürürsek, ne kadar çok skor yaparsak o kadar çok XP veriyor. Tamam. <laughs> Teşekkürler, teşekkürler dostum. AK'ye gideceğim. Abi. Abi, abi. Abi bunu görmedim. Görmediniz sayın. Kötüydü çünkü bence. Allahu Ekber. Keşke bomba kullanabilseydik. Abi pompik gideyim mi? Hadi save it off. Pompik time abi hadi. Aa, AWP. Günah günah. Nova değil. Save it off. Oba pompik time. <laughs> Rekabetçide de böyle arada pompik almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya da ne gibi troll silahlar yani.
Oh my fucking god.
İleride inşallah yani.
P90.
Bu arada küçük bir spoiler vermek istiyorum. Biraz kötü olacak aslında ama.
Witajcie.
Ya da vazgeçtim biraz merak ettim. 100 abone olduğumuzda küçük çaplı bir çekiliş yapacağız arkadaşlar. Eşyalar çok değerli değil ama işte popüler eşyalardan oluşan bir çekiliş yapmayı düşünüyorum 100 abonede.
Dobra, Command konočo.
İleride daha iyi aboneler olacak. Konuşamadım. Daha iyi aboneler dedim ya. Daha iyi çekilişler olacağını lütfen unutmayın. Nereden? Arkamdan birisi geliyor gibi geldi de bana, o yüzden arkama bakma gereği duydum. Maalesef öldüm. Glock 18. Çok güzel bir tabanca ya. Çok güzel abi. Tüm şarjörü boşaltmasam iyi aslında. Aa, kaçırdık ya lan. Abi. Helal. Güzel güzel güzel. Oha güzel. Şurada yardım etsem.
Ah çok adam yerini görmüş sanırım daha önceden. Hadi abi bir de Negev takılalım. Burası değil. Şuradan gideceğim. Allahu Akbar. <laughs> Yarım saat şimdi şarjörün değişmesini bekleyeceğim. Evet. Tam değişti. Allahu Akbar.
No.
Allahu Akbar. Abi çok eğlenceli bir silah bence. Spreyini kontrol etmek mümkün değil aslında ama çok eğlenceli bir silah. Bıçak gideyim mi? Ya da tek nine. Aa tabanca oynayayım aynen. Abi bıçak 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 bıçak. As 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 ya. Arkasını döndü maalesef. Bari tabanca gideyim birkaç round. Küçük bir kasma var sanki maalesef. Lan bizimkiymiş. Gördü gördü. Aa intikam aldım lan. Helal. Güzel. Şu taraftan gibi. Ha bizim adammış. Burada yol olduğunu unutmuşum ya. Burayı aklınıza kalsın arkadaşlar. Güzel bir yol. Güzel bir yol. Unutmayın bunu. Rekabetçi de yararınız olur. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Oyun sesi birazcık fazla gibi sanki. Buna tam emin olamadım bundan ama bir saniye. Onu ayarlayayım hemen. Biraz geç de olsa. Ses ayarları tabii ki. Bıçakla abi, bıçakla artık, hadi bıçakla. Abi herifler zor bıçakladı. Ha tabii dokunulmazlık var ya, o yüzden. Oo, bu çok yavaş hareket ettiriyor bu Negev'de. Tabii çok ağır bir silah görünüşe göre. Ki zaten öyle de olması gerekiyor bu silahın. Abi bu adam beni nereden vurdu ya? Helal. Allah akbar. Yine olmadı. Bir şey deneyeceğim. Abi çok çılgınca oynayacağım şimdi bak. Normalde SSG'yi rekabetçide çok fazla tercih ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir silah bence. Yani AWP hani daha yavaş ya SSG'ye göre. O yüzden SSG'yi tercih ediyorum genel olarak. Abi Revolver. Teşekkürler. Hadi ben de Deagle alayım bu maç. Abi vurdu vurdu.
Hiç vuramadım mı ben onlara be? Helal valla. P250 gideyim bak şimdi. Bu çok muhteşem bir tabanca. Çok güçlü abi. Videonun bitirmeme kalan süre azalmış arkadaşlar. Çok saçma bir cümle olsa da birkaç dakika kalmış. Hatta bir dakika. Güzel. Orada öleceğimi biliyordum zaten. En azından şimdi son kez AK oynamak istiyorum. Acayip canım çekti şu an. Şöyle çok yakınlardaki savaşlarda iyi olmadığımı düşünüyorum. Kendim için tabii, kendim için konuşuyorum zaten. Uf. Uzaklarda da çok muhteşem olduğumu söyleyemem. Abi çok vurdum ona be. Abi gel. Sen şaka mısın ya? Vallahi bak. Şarjör yeniliyordum. Şarjör yenilemek. Of. Şurada adam, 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 adam. Hiç vuramamışım yalan. Hadi be, bitmeden birkaç AK skoru alayım. Çok eğlenceli çünkü AK ile adam öldürmek. Uzun yolu. Abi, abi. Abi, abi. Oo tamam, tamam. Amacıma ve intihar edecek. Lan intihar edecektim ben ya. Daha doğrusu çok yüksek bir yerde yok ama intihar etmeye çalışacaktım.
Oh my god! Fuck you.
4 saniye alır mıyım bir kişi? Alamadım yalan. GG. Yani diyecek bir şey bulamadım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve soldaki bağlantıya tıklayarak Minecraft'ta parkur eklentisini kurduğum videoya gidebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.